Hepinize selamlar dostlar. Bugün de görmüş olduğunuz gibi Diana oynuyoruz.
Güneşin ışığına aldanma.
Yani görmüş olduğunuz gibi bildiğin. Aa, burada Diana. Benim eski mainlerimden. En fazla ustalık puanı bende Diana'daydı.
Batıyor.
Bana hesabımda. Ya siktir git ya şuradan öteye. Seninle mi uğraşacağım? Ne oğlum ya. Sik kadar boyun var zaten. Efendime söyleyeyim. Şöyle bir tane daha vurayım sana. Sen de bana slow attın. Aferin sana.
Artık geri dönemem.
Tek yaptığın slow atmak mıydı yani? Ben Vex'i de <laughs> bilmiyorum. Ben buna koyayım. Video çekeceğim zaman hep karşıma bilmediğim hero'lar çıkıyor. Amına koyarım senin de. Nereye kaçıyorsun? Amına Tüh. Gel bir çuğ daha atayım sana öl amına koy.
Artık beni dışlamayın.
Çok şımardın. Neyse. Lane'e geçtik. Ben de basayım. Hatırlattığın iyi oldu aşkımın oğlu. Şöyle. Hayır. Ya boyuna posuna bakmadan agresif oynuyorsun. Amına kodum mındar.
Güneş batmalı.
Aa, korktum. Ölüyorum. Beni uğraştırıyorsun. Beni uğraştırma çocuk. Siktir git ötede oyna. Hop şunu alayım. Hı, vur ona aferin. Ha, bunlara da vur la.
Geceye kucağım.
Hop seni alalım. Hop seni de alayım. Gel. Ah ah çok korktum. Çok korktum. Gel. Gel manan mı var? Amına kodumun oğlu sen. Kha'Zix niye? <laughs> Kha'Zix niye öldü ama? <laughs> Ananı sikeyim şunlara hasarım yetmedi ya.
Bana inanmıyorlar.
Neyse VV gelecek şimdi. Warwick gelecek de bana. Yo toptaymış. O VV top mıymış? Kha'Zix de. Ah korktum. Çok korktum. Ben base atayım ya. Benim 750 gold'um olmuş.
Beni yıldıramazlar.
Ne çıkıyorum 750 golda ne çıkabilirim? Gitmiyorum, vazgeçtim. Ya hadi oğlum biz siktir ol git şuradan ya. İki manan var. Senin de benim de. Gelmişsin abi bir tane bir tane vurayım diye çabalıyorsun ya.
Bana da zamanı
Vallahi billahi ayıp lan sana kardeş. Al bir tane daha ben atayım. Yemedim, ne oldu? Ah. Şunu da alayım. Al sana bir çuğ daha atayım şöyle. Hadi yanaş şimdi, hadi bakalım.
Sözümü dinleyecekler.
Git base'ini at. Ben şu wave'i iteyim. Ondan sonra atacağım. Ah öldüm lan.
Tak tak. Şansı yok.
Ay ışığıyla.
Gel. Gel öldürek bunu gel.
Gözlerimde perde yok.
Ne yapıyorsun birader? Mal mısın sen? Adama beleşten kill verdi bana.
Ya sikerim böyle işi ya.
Siker misin sabahın bırakırsın bunu şimdi ha? Hiç bunu mu çıksak? Ben aynen ya, hiç puan mı çıksam? Hiç puan çıkayım ilk. Şu yetenek hızı da iyi olur çünkü.
Söylediklerimin hepsi gerçek.
Yani senin ne haddine amına koyayım yani. Gidiyorsun kule altı ölüyorsun. Adama beleşten kill aldı. Farmda da benden öne geçmiş. 4 farm öne geçmiş. Yani yarrağı doğdu. Yaptığı işe bak.
Güneşin ışığına aldanma.
Gitmiyorum bak öyle. Ya, saçma sapan işler birader. Vallahi billahi. Şunu ver. Şunu da alayım.
Gün batıyor.
Samira da aldı. Samira 2 kilo almış. Gayet başarılı. Ah, anlaşıldı. Bizim jungle'dan bir medet ummayacağımız bir maçlardan bir tanesi bu.
Artık geri dönemem.
Öyle bir tane daha vurayım sana. Tamam. W açamadım ya birader. Bak hasarı gördün de elemanın. Kanka onları ittir de bana, sana zahmet. Ha.
Geceye kucak aç.
Onları bir alayım ya. Gel. Gel sen de gel aman ha. Gel. Ignite'ım geldi tekrardan. Oo, burada Pyke mı var lan? Pyke burada amına koyayım.
Başka çare bırakmadılar.
Hop. Ananı sikeyim, ulti attırmadı ya oyun. Pyke'ın çekebileceğini düşünmedim ama çok bekletti orası bu çocuk, kaldım öyle.
Can da burada. Abicim sen ne yapıyorsun ya?
Şu ayakkabıya çıkmak şart oldu. Bir tane de bot alalım.
Bana inanmıyorlar.
Attı ya amına koyayım. Kör amına koydum.
Sözümü dinleyecek. Sözümü dinleyecek.
<coughs> Devede her regli olduğunda bana koşuyor orospu çocuğu. Şeyden geri kalıyorsun. Diyeceğim de CS'de geri kalıyor. CS'de de geri kalmıyor.
Ay ışığıyla.
Allah helal olsun. Adam siksinler şu malı.
Işığına aldanma.
Kahpe. Kara mühür almış bir de kahpe. Kahpeye bak kahpeye. Kill mi kasacaksın? At hadi o şeyini. Ananı sen. Tamam, menzili o kadarmış. Hop hadi. Hadi bay bay. Çok zorladın. Çok kaşındın. Ben de ağzına yüzüne verdim senin yani kısacası. Ya bu Diana'yı normalde mid heroes. Benim oynadığım zaman midden başka bir yerde oynamazdı Diana. Oynadığım zamanlardan bahsediyorum. Metası oydu yani. Yok şimdi jungle'a mangle'a şey yapmışlar. Jungle'da oynamaya kalkmışlar işte beta'da. O da ne oluyor? Şunu sat ya. Şunu sat da 5 puan çıkalım.
Gün batıyor.
Ha. O da ne oluyor? Eziliyor amına koyayım o adam da. Şimdi zaten yani kırılgan bir çar Diana, o kadar da bir şey değil yani. İstediğin kadar dayanıklılık rünü gir ama yine kırılgan bir hero sonuçta. Ormana dönüyor, gank'e gidiyor, ölüyor. Ondan sonra Diana basit bir çar olarak milletin gözüne görünmüş oluyor.
Artık geri
Aslında hiç öyle değil. Bunun combo hasarı falan filan çok dehşetül vahşet vuran bir karakter yani Diana. Katarina'nın counter'ı. Karşıma Katarina geldiği zaman tamam diyorum, ben siktim yani.
geceye kucak aç.
Karşıma Katarina geldiği anda mesela skip sokuyorum da sana da skip sokacağım birazdan. Neyse ben bunun hafiften bir skill'lerini öğrendim gibi. Ha. Şu yavaş yavaşlayıp yavaş nevale var ya, şu attığı şey kovalarken çok sıkıntı yani.
Amına koyayım şu lafı.
Onu doşlayacağım diye adam kaçıyor, skill yetişmiyor. Ama sorun mu değil. Bana bir W ataydın la. Bir yavaşlataydın. Bir skill arayaydın la. Amına. Ya siktir git hadi amına. Şöyle biraz daha hasar vurayım sana. Hop. Al şöyle. Ha. Tamam, başarılı bir takas. Şu an ultimin bir hasarını onu ananı. Onu sikim, bu ne?
Örgü de ölmedim be ben ya. Oraya bakayım videoda. Çok fazla vurdu. Beklemiyordum bu kadar hasar. Bir şey de çıkmamıştı. Neyse. Sıkıntı yok. Kaç CS fark atmış bana? Çok fazla bir fark yok. Ondan öndeyim hatta bir kille. CS ile eşitlediğim zaman ya ben şu an gittiğim ben bunu zaten sikerim şu anda.
Beni yıldıramazlar.
Kha'Zix gelip durur.
Hepsi gerçek.
Bu benim Q'yu yemedim bu ejder. Ya amına kodumun çocuğu. Vex. Ben seni ne yapacağım şimdi?
Güneşin ışığına aldanma.
Ha, onu da atamadım bana. Hop. Tamam hadi öl. Sıçra atmak zorundaydım. O yavaşlatını yiyecektim yani. Görüşümden çıktı. Onu da yerim.
Batıyor.
Siktir git. Aman kodum bunları. Bu ormandan ben bir kovalayayım.
Merhaba amına kodumun veletleri.
Az ötede oynayın. Ananı sikerim senin de. Az ötede oyna git. Benim kuleye çok vurdu. Ben bunun kuleye vuramadım ya.
Geceye kucak aç.
Bakalım.
Bana inanmıyorlar.
Bu cuma Trakya'daki tüm BİM'lerde kızanlar bedava.
Okey. Gel gel gel, hızlı gel. Hızlı gel. Gelme amına koyacağım ben bunu. Senin ananı. Ya gelsene hadi. <laughs> Gelme amına koyacağım ben bunu. <laughs> Dedim tek başıma alırım da. 2 saat seni mi bekleyeceğim? Ya sikeyim kuşlarını ama. Kuşlarını ama. Gelsene. Yarrak balığı. Allah Allah. Şimdi koruma asası mı? Şu. Gölge alev çıkacağız. Ektim valla sen delisin delisin. Hop.
Artık beni dışlamayın.
Hop. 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 <clears throat> Ölen bana. Geliyorum oraya, durun. O Vex'i öldür de ne yapıyorsan yap amına koyayım sonrasında.
Güneşin ışığına al.
É de um protagonista que o time do povo precisa. Aí está, Yuri Alberto. Sem se esconder, sem se omitir.
Nice ulti bebeğim.
Gün batıyor.
Neyse. Burayı ilk hit şey yapmış oldum. En azından o Kayn da ölmüş. Kayn da onu öldürmüş oldu İbne Pyke'ı. Buraya hızlısından bir gelsin, burayı bir alalım. Eyvallah. Canım benim. Hop. Bir koy üçüncü vuruşu. Ha, şöyle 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 hızlıca alalım. Yolumuzu bakalım. Gideyim şey çıkayım.
Geceye kucak aç. Bana inanmıyorlar.
Öldür şunu lan. Bak. Bilerek yedim.
Beni yıldıramazlar.
Siktir belanı. Amına kodumun evladı. Sikik piç. Geri zekalı ya.
Oo. Aynen. <clears throat> Bunu çıkabilirim aslında ya ama
Ayın da zamanı gelecek.
hiç bilemedim şu an. Ya şunu çıkalım ya. Ver ver yıldırımı al. Devam et dansa.
Gözlerimde perde yok.
O ne amına kodumun oğlu seni. Öl amına koydum.
Sikeceğim ha.
Wow. Ah kalbim ben senden çok çektim. Allah sen delisin delisin.
Geceye kucak aç.
Holy shit man. Güzel bir Q. Hop tamam. En azından yapabileceğim maksimum şeyi yaptım. <laughs> Ne güzel bir. Ana penta geliyor mu? Penta geldi. <laughs> Ne güzel su attınız ya. Vallahi. Hop. Hop. Ebecik bebecik bebecik. Hop. Ebecik bebecik bebecik.
Onların da zamanı gelecek.
Ebecik bebecik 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 bebecik. Hop. Bir Q daha iyi. Ebecik bebecik bebecik bebecik. Akı buku cuku bukule. Bir o benim.
Başka çare. Gece yarısı.
O da ya onu niye çalıyorsun? Vex alayım bari ya. Vex benim olsun. Vex benim olsun. Diyecektim de Vex beni alacak amına koyayım.
Sözümü dinleyecekler.
Şunları toplayayım da can gelsin ya. Siktir git lan. Amına kodumun oğlu. Sana mı vereceğim onlara? Kahpe. Ha. Öl.
Artık yalan yok.
Eskidenlere baksam her yerde sen vardın. Şimdi baktığım her yer Suriyeli olmuş.
Ay ışığıyla. Güzellik solup gitmez.
La. Git. Kötürüm. Gözyaşını sildiğin mendilin olay. Geliyorum. Geliyorum oraya ha ona göre. Ölmeyin ha.
Bunu yapmam lazım.
Mendilin olayım.
Dur. Hop şöyle bir Q sallayayım. Tüh, alamadık. Aha. Hiç vurmayacağım bile bekse. İhtiyaç duymuyorum. Ben direkt kuleye fokuslanacağım. Gel ulti aç. Yapabileceğin tek şey şu. Yani o yani. Farmlara ulti aç. <laughs> Tek yedi. U atamadım. Mına koyayım. U işlemedi. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir maç oldu. Hepinize <laughs> saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Biraz hızlı bir maç oldu. Ben bunları kesince falan. Bakacağız, hayırlısı olsun. Haydi görüşmek üzere. Allah'a emanet ve mukayyet. Beğenmeyi unutmayın ha. Ah, kafayı çarptı.
Takılınca bana bir de oturunca yanıma sen ölmem inşallah. Heyecandan.